Bu engelleri buraya kim kurmuş acaba? İnanmıyorum, buradan geçemem ki karşıya. Monster Truck ucunda kalmış, ona nasıl ulaşıp alacağım? Keşke biri bana yardım etseydi. Aa, kapı çalıyor. Acaba benim yardım isteğimi mi duydular? Kim gelmiş olabilir ki? Bir açayım bakayım. Aa, robot gelmiş. Oyuncak robot gelmiş. Batman hem de. İnanmıyorum. Bir dakika, seni içeri alayım Batman. Robot Batman geldi. İçeri aldım onu. Şimdi ben nasıl çalıştıracağım acaba bunu ya? Şimdi bir adım at. İki adım at. Aa, hepsini yapıyor. Kolunu kaldır. Diğer kolunu kaldır. Gül. Ağla. Ay, ne dersem yapıyor. Saçını düzelt. <laughs> Yere eğil. Yere yat. <laughs> Bu Batman ben ne dersem yapıyor. Kalk şimdi. Zıpla. <laughs> Çok güzelmiş. Bilgisayar oyunu gibi aynı. Acaba ne yaptırsam, ne yaptırsam. Hah, buldum. Buradaki engelleri. Şimdi sana söyleyeceğim. Buradaki engelleri aş. Bakalım acaba yapabilecek mi? Bu görevi başarabilecek mi acaba? Batman çok güçlü ya. Bence yapar. Hem de hepsinin içine atlayarak yapıyor. Bakar mısınız? Ay, benim için kurtaracak Monster Truck'ı. Yaklaştı. Yaklaştı. İnanmıyorum. Bakayım. <gasps> Alabilir miyim? Teşekkür ederim Batman. Geri aynı şekilde git. Geri git yerine. Devam ediyor. Yerine doğru gidiyor. Kutusuna gidecek şimdi. Kutuna git, tamam mı Batman? Biraz dinlen, seni şarja takacağım şimdi dinlenmen için. Yoruldu çünkü Batman. Heh, onun için de kendi şarj oluyor. Otomatik şarj oluyor. Biraz burada dinlen, sana yeni bir görev vereceğim. Batman, şarjın doldu mu? Dinlendin mi? Dinlendin mi Batman? Şarjın doldu mu? Aa, cevap verme. Bir dakika dur. Ben seni açmadım ki o yüzden. Çalışabilirsin Batman. Dinlendin mi? Tamam. Şimdi sana yeni görevimi söyleyeceğim. Burada benim vinçim vardı ve mahsur kaldı. Çünkü yukarı çıkıp alamadım. Benim için bu vinçi alır mısın? Çok güçlüsün çünkü sen. Sen onu taşıyabilirsin. Ben taşıyamadım. Aa, gerçekten getirebiliyor. İnanamıyorum Batman, sen gerçek bir kahramansın. Çok teşekkür ederim. Yerine girebilirsin artık. Batman, senin karnın acıktı mı? Aa, tamam, sana yemek vereyim o zaman şimdi. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay yap Batman. Bay bay.